Manşete hoş geldiniz. Dünden beri bu görüntü konuşuluyor. Amerikan askerinin başına çuval geçirilmesi hadisesi. Dün İzmir'de yaşandı bu. Türkiye Gençlik Birliği X hesabından paylaştı bu videoyu. Yani korsan bir görüntü değil. Kendileri paylaştılar ve Mehmetçiğimizin ve binlerce Filistinlinin kanını elinde taşıyan A B D askerleri ülkemizi kirletemez diye de not düştüler. Amerikan Ankara Büyükelçiliği ise gene X hesabından yaptığı açıklamada saldırıya uğrayan kişilerin U S S Wasp gemisinde görevli Amerikan askeri personeli olduğunu teyit etmiş. Beyaz Saray Sözcüsü ise olaydan dolayı rahatsız olduklarını ancak Türk polisinin konuyu ciddiye almasını takdir ettiklerini söylemiş. U S S Wasp on üç on yedi Ağustos tarihlerinde Türk savaş gemileriyle eğitim tatbikatına katıldı. Bu arada onu da belirtelim. Yani hem Türkiye ordusuyla tatbikata katılıyor bir Amerikan gemisi, sonra da Amerikan gemisi güvenli olduğunu düşündüğü bir limana demirliyor. Amerikan askerleri kıyıya çıkıyorlar ve başlarına çuval geçiriliyor. Tabii bu çuval hadisesi dört Temmuz iki bin üçü hatırlatıyor. Irak Süleymaniye kentinde yaşanmıştı. Ve o tarihte Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bağlı subaylar, o subayların bulunduğu bir karargaha baskın düzenlenmiş ve Türk askerleri başlarına çuval geçirilerek sorgulanmak üzere Bağdat'a götürülmüştü. Ondan dolayı böyle bir eylem düzenleniyor. Bu eylem, bu görüntü işte T G B Gençlik Birliği tarafından bu şekilde paylaşıldı ve benim yayın yaptığım şu dakikalarda yaklaşık dört milyon görüntülenme var. T G B yaklaşık yüz seksen dört bin takipçisi olan bir Twitter hesabı. Aydınlık Gazetesi'nin, Ulusalcı Cephe'nin, Doğu Perinçek'in Gençlik Örgütü de diyebilirsiniz ki zaten Aydınlık'ta A B D askerinin başına çuval diye bunu bugünkü manşetinden kutsamış. Doğu Perinçek'in filan açıklamaları var. Milli Gazete bugün bu konuya yer veren gazetelerden biri. İşgalci gemisini limanımızda istemiyoruz. Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren Amerika Birleşik Devletleri'nin zulüm ortağı, Siyonist İsrail rejimini korumak ve kollamak için Akdeniz'e getirdiği savaş gemisi U S S Wasp'ın keşif ve ikmal çalışmaları için İzmir limanına demirlemesi tepkileri beraberinde getirdi diyor. Gene Anadolu Gençlik Derneği de bir açıklama yaparak bu konuyu kınamış.
Cübbeli Ahmet Hoca önce bir tweet atmış, sonra da arkasında duramayıp silmiş. Epeyce tırsık insan var Türkiye'de. İşte bu şekilde böyle. Sonra da silinmiş görüntü. Şimdi bunun üzerine ne diyeceksin? Bunun üzerine söylenecek bir şey yok. Yani size misafir olmuş, kıyınıza demirlenmiş bir asker güven içinde olacağını düşünürken başına çuval geçiriyorsunuz. İki, aynısını size yapsalar ne düşünürsünüz? Tepkiniz ne olur? Üç, birlikte tatbikat yapmışsınız. Yani o tatbikata sizin ordunuz, sizin askerleriniz Amerikan askerleriyle birlikte katılıyor da o tatbikattaki bir gemi limanınıza bağlan, demirlediğinde bir askere bu muameleyi görüyorsunuz. Nereden bakarsanız bakın tutarsız, nereden bakarsanız bakın dengesiz, nereden bakarsanız bakın bugünkü Türkiye rejimini göstermesi açısından bütün ayaklarıyla, bütün mahalleleriyle göstermesi açısından ibretlik, ibret verici bir hadise. Söze de pek fazla yer bırakmıyor açıkçası. Dilek Ekmekçi tutuklu iki gündür ve hakkındaki iddianame ortaya çıkmış. Nasıl hazırlandıysa bir anda belli ki önceden hazırlanmış. Bu iddianameyi Halk T V'den İsmail Saymaz e, yayımladı. Belli ki ona sızdırmışlar. Ona servis etmişler. Olabilir. Gazetecilikte böyle bir şey var. Yani gazeteciler kendi, gazetecilik kendisine kendine sızan bilgi ve belgelerle haber yapma işidir bir yönüyle. Fakat orada iddianameye İsmail Saymaz ulaştı derken altında da vurgulanan şey, gündeme getirilen şey işte efendim cemaat üyesi olduğu ve cemaate yakın ne bileyim platformlara çıktığı, konuştuğu veya işte ne bileyim desteklendiği filan gibi bir ifade. Esasen bu değil. Yani gene bununla da birkaç şeyi amaçlıyorlar. Bir tanesi aman bak çıkmayın, çıkarsanız başınıza bu gelir. Ya da biz onu bir gerekçeyle tutukladık ama aslında arkasında bu var demek için. Ve ortaya koyduğu iddialar, savunduğu ve dile getirdiği, özellikle Twitter hesabında, X platformunda dile getirdiği konular cevapsız konular, cevap verilemiyor. Ki zaten o hesabı da bir şekilde uçurmuşlar ya da erişilemez hale getirmişler. Eren Keskin paylaşmış avukat. Bakırköy cezaevinde tutuklu Dilek Ekmekçi ile görüştük. O kadar vahim şeyler biliyor ki susturmak için bir avukatı tutukladılar diyor. İstanbul Barosu acilen meslektaşına sahip çıkmalı. Ne baro ne de bir avuç meslektaşı dışında Dilek Ekmekçi'ye sahip çıkan, onun haklarını savunan yok. Her mahalle kendisi için hukuk istiyor, kendisi için adalet talebinde bulunuyor. Bunun son somut göstergesi oldu Dilek Ekmekçi.
on iki Punto'da enteresan bir haber yayınlandı. Birkaç gündür de bu haber epey gündemde. Gerçek Gündem sitesi gündeme getirmişti haberi. İmamla Astsubay'ın ilişkisi. İmamla Astsubay'ın bir ilişkisi olduğu kesin. Ama bu bir yatak ilişkisi mi yoksa paraya dayalı bir ilişki mi, para karşılığı bir ilişki mi, arka, arada başka ne var? Fakat sonuçta bu ilişki sonucunda bir çatışma çıktığı ve Astsubay'ın emrindeki askerler, e, emrindeki askerlerin imamı darp ettiği veya işte parasını gasp ettiği falan gibi bir konu var. Veya tahsil ettiği gibi bir konu var. Bununla ilgili iddiaları dün gündeme getirmiştik. Fakat yeni iddia on iki Punto'da Masum Gök imzasıyla yayınlandı. P K K'dan cezaevinde yatan Taner Şip Astsubay'la sevgiliydi demiş. Yani Astsubay'ın epeyce bir ilişkisi olduğu veya geriye doğru e, listesinde farklı isimler olduğu ortaya çıkıyor. Bu haberde pek çok detay var. Masum Gök önce olayı, Van'da yaşanan olayı e, olaya dikkat çekmiş. Ardından da e, P K K'dan içeride yatan kişinin bu astsubayla, e, ismi de Kılıç, Gül Kılıç, jandarma astsubay, Gül Kılıç'la e, ilişkisi olduğuna dair ifadeleri, ifadeleri ekrana getirdim. Ve tabii Masum Gök diyor ki yani K C K'dan, P K K'dan yatmış birinin bölgede görev yapan bir jandarma astsubayla ilişkisi de son derece dikkat çekici. Evet, dikkat çekici. Türkiye'de acayip haberler geliyor, önümüze düşüyor. Ama ülke ve ülke mahalleleri hala birbirlerini farklı yöntemlerle veya farklı yaftalamalarla yaftalamayı sürdüre dursun. O arada Narin'in, Narin Güran halen kayıp. on dört gündür kayıp. iki haftayı geride bıraktı. Amcası Salim Güran tutuklanmış. Hem kasten ölüme sebebiyet vermekten hem de kişiyi alıkoymaktan. E, kriminal konularla ilgilenenler, hele özellikle polisler veya bu konuları takip eden insanlar bilirler ki ortada ceset yoksa cinayet yoktur. Mutlaka cesedi bulmanız lazım ki orada oradan yapacağınız inceleme, araştırmayla siz katile veya katil zanlılarına ulaşabilirsiniz. Ha elbette istisnai durumlar vardır. Yani mesela bir görüntü takılmıştır, mühim deliller vardır. Kişinin öldürüldüğünü gösteren, kişinin yok edildiğini gösteren, darp edildiğini gösteren e, tanıklar vardır. Sonrasında da mesela kaybolmuştur filan. Hani burada bir işlem yürüyebilir ama çok istisnai durumlardır bu. Peki siz amcayı tutukladıysanız hem de kasten ölüme sebebiyet vermekten ve kişiyi alıkoymaktan, yani rehin almaktan, bu konuda e, cesedin elinizde olması lazım ama ceset yok. Ceset yoksa bu bir soru işareti. Belki çıkacak, bilmiyoruz. O arada çokça e, yani soruşturmanın son derece yanlış yürüdüğüne dair e, bilgiler var.
E, ailenin ifadeleri artık tutarsız. Amcanın ifadeleri tutarsız. E, telefondaki bütün bilgiler silinmiş. Ne bileyim işte bir benzinlikte şüpheli davranışları dikkat çekmiş filan. İş gittikçe sarpa sarpıyor ama şurası hakikat, doğru yönetilmediği, doğru bir e, polis dedektifliği yapılmadığı görülüyor. Çocuk kaybı demişken dezenformasyon, bu iletişim başkanı, propaganda bakanı namı diğer Fahrettin Altun'un merkezi, TÜİK veya başka bir devlet kurumu tarafından kayıp çocuk sayısı ile ilgili şu ana kadar herhangi bir istatistik yayınlanmamıştır. Dolayısıyla her yıl on binlerce çocuğun kaybolduğu ve bulunamadığı iddiaları gerçeği yansıtmamaktadır diyor. Şimdi bu dezenformasyon merkezinin yaptığı açıklamada onca yalanın içinde tek doğru şey TÜİK'in veya başka bir devlet kurumunun kayıp çocuk sayısı ile ilgili istatistik yayınlamadığı bilgisi. Onun dışındaki her şey çarpıtma. Çünkü TÜİK iki bin on altı yılına kadar bu verileri yayınlıyordu ki zaten özellikle o bahsedilen on bin rakamı da ezbere bulunmuş söylenen bir rakam değil. Şöyle ki iki bin sekiz iki bin on altı yıllarına arasında yayınladığı kayıp çocuk istatistiklerinde yüz dört bin rakamı verilmişti TÜİK'in. iki bin on altıdan bu tarafa yayınlam-, yayınlamıyor, yayınlamıyor. Yani dokuz yılda kaybolan çocuk sayısı yüz dört bindi. Böldüğünüzde aşağı yukarı bu rakam çıkıyor zaten. on binin üstünde. Ki TÜİK iki bin on dörtte on yedi bin çocuğun kaybolduğunu ve bu rakamın tespit edilen son dokuz yıl içinde, yani iki bin sekizden iki bin on altıya kadarki süre içinde en yüksek rakam olduğunu açıklamıştı. Şimdi TÜİK istatistik yayınladığı yıllarda rakam on binin üstünde ki en yüksek rakam da iki bin on dörtte on yedi bin çocuk kaybolmuş ve o günden bu tarafa da siz rakam yayınlamıyorsunuz. Bugün birisi konuşup da yani yılda ortalama on bin ve üzeri çocuk kayboluyor dediğinde hayır bu yalandır, böyle bir istatistik yok diyorsunuz. Geriye doğru istatistikler veya geriye doğru arşiv sizi yalan, yalanlıyor. Ama elbette doğru. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç istatistikleri nerede? Madem bu kadar çocuk kaybolmadı diyorsunuz, o zaman doğru istatistiği koyun. Doğru istatistiği de koymuyorlar. Açıklama öyle olması gerekir. Doğru istatistiği koymak gerekir. TÜİK yayın, yayınlamıyor. Yayınlamamasının sebebi de zaten istatistikten korktukları için, istatistikteki rakamlardan korktukları için ve istatistikleri çarpıttıkları için. Şimdi en son enflasyon açıklamış, açıklanmış. TÜİK'e göre yüzde elli bir nokta doksan yedi. ENAG'a göre yüzde doksan. Hemen her alanda zaten herkes enflasyonu, kendi enflasyonunu, kendi mutfak enflasyonunu, kendi fatura enflasyonunu biliyor. Siz bu insanlara enflasyon yüzde ellidir dediğinizde bu işin içinden çıkmış olmuyorsunuz. Fakat durum bu. İşte gerçekten çiftçiler etkili bir eylem yaptılar. Başladı ve bitti ama Ankara karayolunu kapatmışlardı ve Bu Avrupa'da sıkça rastlanan bir eylem türüydü. Bunun arkası gelmedi. Hükümet istifa. AK Parti'den önce bu kadar traktör var mıydı diye soruyor birisi saraydan. Evet. Evet, o kadar traktör var ve o traktörler şu anda yolları kapatıyorlar. Daha önce de ifade etmiştim. Mazotları var ama o mazot olmayabilir ilerleyen günlerde. Zafer Özsoy Belçika'dan paylaşmış, önemsiyorum. Enflasyon demişken Belçika enflasyonuna bakalım. Özgür ve bağımsız gazetecilik neden önemlidir biliyor musunuz? Devamla şunu yazmış. Belçika Ağustos'ta on iki aylık enflasyonu iki nokta otuz bir olarak açıkladı. on iki aylık enflasyon, aylık değil. Türkiye'de üçün üstünde aylık enflasyon. Ancak R T L yedi marketten aldıkları üç bin kalem malı ay ay kıyas ederek halkın enflasyonu iki buçuk dedi. Yani ülkede enflasyon iki nokta otuz bir olarak açıklanıyor yıllık enflasyon. Bağımsız medya kendi enflasyonunu hesaplıyor. yedi farklı marketten üç bin kalem malla hayır iki nokta otuz bir değil iki buçuk diyor. Aradaki farkın düşüklüğü dikkatinizi çekmiştir umarım. Ama bu fark bile Belçika gibi ülkelerde, Batı'da son derece önemli bir fark. Türkiye'de yüzde doksanlarda yüzlerdeki enflasyonu yarı yarıya düşürüp yüzde elli diyorlar. Yani sıfır nokta bilmem kaçlık fark konuşuluyor Belçika'da ama Türkiye'de elli puan birden değiştirebiliyorlar. Ki bu haliyle bile Türkiye Dünya Enflasyon Ligi'nde ilk üçte. Bakarsanız istatistikleri görürsünüz. Böyle bir ülke. Bahadır Özgür paylaşmış. Türkiye'de bir kişi oturup otuz yedi kentte toplam yirmi altı nokta yedi kilometre kareyi bulan yedi yüz yirmi bir parseli orman dışına çıkarıp satışa sundu. Bundan daha ürkütücü bir yetki olur mu? Üstelik istisna ve geçici olması gereken bir yetki bu ama sınırı yok diyor. Ve bu sınırsız yetkileri hoyratça kullanan kişinin yeniden aday olup seçilmesi üzerine bir siyasi polemik dönüyor. Ben söylemedim, Özgür Özel söyledi, bir kere daha söyledi. Erdoğan ancak seçimler yenilenirse bir defa daha aday olabiliyor ki Erdoğan'ın üçüncü dönem adaylığı da hukuksuzdu. Üçüncü dönem aday olamıyordu. Buna da karşı çıkmadınız. Anayasanın hükmü net. Bir kişi ancak iki kere üst üste aday olabilirdi. Neyse. iki bin yirmi altı ilkbaharına kadar teklif gelecek, teklif edilecek erken seçimi kabul ederiz. iki bin yirmi altı ilkbaharına kadar. Bakın iki bin yirmi dört daha bitmedi. dört ay var önümüzde. iki bin yirmi beş geçecek. iki bin yirmi altının ilkbaharı olacak. Eğer mevcut iktidar iki bin yirmi altı ilkbaharında seçime gidiyoruz, hadi bakalım dediğinde muhalefet bunu kabul edecek. Devam. Biz iki bin yirmi beş Kasım'da sandığı koyalım isteriz ki Öz-, Özgür Özel bunu daha önce de söylemişti. iki bin yirmi beş Kasım'a da on dört ay var bu arada.
Devamla iki bin yirmi beş Kasım'da koyalım sandıkları diyor. Devamla Erdoğan da aday olsun. Yeni bir süreci başlatalım. Ben şunu istemem. yirmi üç yıl kazandı kazandı aday olamadı gitti. Öyle bir şeyi Türk siyasi tarihine bırakmak istemem. Aman ne naif, ne ilkeli bir duruş. Karşınızda hiçbir ilke tanımayan bir güruh var, bir çete var, bir mafya var, devlete çökmüş ve nasıl iş tuttuğu ortada. Ve hala iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı falan konuşuyor. Yani acayip iki bin yirmi beşin sonu veya iki bin yirmi altı ilkbaharı. Fotoğraf değişti, imaj değişti, söylem aynı derken bunu söylemeye çalışıyorum. İşte dün Erdoğan'la böyle soğuk tokalaşırken üstünde yargı açılışı törenine, adli yıl açılış törenine gitmiş Özgür Özel. Bu şekilde daha samimi tokalaşma var. Daha önce Erdoğan yüzüne bakmıyordu, şimdi yüzüne bakıyor. Aradaki fark bu. Yani imaj değişti, söylem aynı derken fotoğrafları da koyayım daha net görün. Bu bir Eylül'deki, dün değil evvelki günkü Özgür Özel imajı, sağdaki de geçen sene Kasım ayındaki Özgür Özel imajı. imajı. Gözlük gitti. Saçlardaki akları biraz toparladılar. Ama söylem aynı. Değişen bir şey yok. Dünya da başka bir yere gidiyor. Onunla bağlayacağım bugün manşeti. Kamala Harris, buna izin veremeyiz. Trump'ın diktatör olmasına izin veremeyiz derken Elon Musk üzerinde Kamala Harris'in yapay zeka ile oluşturulmuş orak çekişli bir fotoğrafını paylaşıp Kamala Harris'in seçilirse komünist bir diktatör olacağını söylüyor. Hatta inanabiliyor musunuz işte böyle bir üniforma giydiğine filan diyor. Twitter'ın X platformunun başındaki kişi bir fake fotoğrafı, üretilmiş bir fotoğrafı böyle dolaşıma sokuyor ve Kamala Harris her şeyi söyleyebilir siyasi rakibi hakkında. Siyasi rakibi de ona cevap verir. Fakat sizin, yani siz niye bu olaya giriyorsunuz Trump'ın yanında? Yani ya Trump gerçekten sıkıştığı için ve böyle desteklere ihtiyaç duyduğu için ya da siz artık sizin görev tanımınız değiştiği için. Benimki de bayağı naif bir eleştiri ama görev tanımı değişmiştir yani, başka bir şeydir Elon Musk'ın. Diyor ve manşeti kapatıyorum. Yarın tekrar yeni bir manşette buluşmak umuduyla.